Efsane geri dönüyor.
Herkese merhaba, bildiğiniz gibi dünden beri efsane haberler alıyoruz. Hem Oya Okar'ın hem de Şevket Çoruh'un dizimize döndüğünü söylemiştik. Şimdi ise bu videomuzda hangi senaryo ile dönebileceklerini konuşacağız. İsterseniz hemen başlayalım. İlk olarak ekibimize Amerika'dan bir telefon gelecek ve bu telefonda Mesut'un sonunda gözlerini açtığı haberi verilecek. Bu haberi duyan ekibimiz çok sevinecek. Ayrıca biliyorsunuz ki Selin de Mesut'un yanına Amerika'ya gitmişti, yani Amerika'dan gelecek ilk haberi belki de Selin vermiş olacak. Bu güzel haberden sonra elbette ekibimiz hazırlıklara başlayacaktır. Belki de bir süre boyunca Mesut'un hastanede olduğu sahneleri görebiliriz. Ancak bu sahneler çok uzun sürmeyecektir. Bizim tahminlerimize göre Mesut ve Selin 675 veya 676. bölümde dizimize dönebilir. Son olarak ise şunu söyleyelim, sizce hangi senaryo ile geri dönebilirler? Yorumlarda kendi fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.